ANKARAGÜCÜ maçı özellikle ikinci yarısı çok e, beklentimizin dışında bir oyun oldu. E, ANKARAGÜCÜ çok istekliydi, inanılmaz baskılı oynadı. Oynadığı oyunda da puan kopartmak üzereydi ama biz de iyi bir savunma yaptık. E, bizim zaten bazı handikaplarımız var. E, golü bulduktan sonra ister istemez istemsizce e, skoru koruma amaçlı e, sanırım e, ofansif bir defansa geçiyoruz. O da bizim aslında avantajımıza değil dezavantajımız oluyor. E, kontralardan yediğimiz herhangi bir gol puan kaybına sebep oluyor. Ankaragücü'nde de böyle bir yine talihsizlik yaşadık. E, ama ANKARAGÜCÜ gibi istekli ve alt sıralarda bulunup puana ihtiyacı olan bir kulüpten e, yine de bir puanla ayrılmış olduk. Tabii ki üç puan olsaydı daha çok istiyorduk. E, ama ben ikinci yarı oyunundan ben de memnun değildim. E, kendimizi eleştirmeye başladık. E, bunların da detaylarına bakıyoruz. E, Rize maçı için e, önümüzde bir on beş günlük bir sürecimiz var. Hemen hemen on günümüz var. Bayramdan hemen sonra Rize'ye geçeceğiz. Allah nasip ederse inşallah Rize'den de puanlarımızı alıp döneceğiz. Puanlarımızı diyorum. üç puan alacağız. Ceza verecek miyiz? Bununla alakalı Kulüpler Birliği'nden bir karar çıktı. Kulüplerimizin de hemen hemen yirmi kulübün on altısı, en son benim bildiğim on altı bilgi, federasyonun zaten görevine devam etmemesi konusunda hemfikir. Bununla alakalı da yakın bir zamanda Kulüpler Birliği'nden bir karar çıkacak. Karar çıktığı zaman da tüm cam, yani camiaya, tüm kamuoyuna hep beraber paylaşmış olacağız. Biz Galatasaray maçından sonra açıklamalarımız vardı. Hatta sonrasında yine bir konuşmam vardı. Şimdi Allah'a çok şükür konuştuğumuzu yutan tükürdüğüm yalan bir insan değilim ben. Bu konuda maalesef başarısız bulduğumuz durumlarda dik duruşumuzu bozmayız. İmza vermeyen demeyeyim. Şimdi bu konuyla alakalı da çok bir geniş bir açık, yani kapsamlı bir açıklama yapmayayım. Çok yakın bir zamanda zaten Kulüpler Birliği Vakfı tarafından bir açıklama yapılacak yani. Münferit değil, Kulüpler Vakfı'ndan gelecek açıklama. Şimdi konuyla alakalı en başından beri olduğu gibi söylüyoruz. Türk futbolunun düzelmesi için artık daha temiz, daha düzenli bir lig olması için yabancı hakem gerekliliği varsa yabancı hakemler konusunda hemfikiriz. Bu konuda da birçok kulüp değil, hemen hemen on sekiz on dokuz kulüpte hemfikir yani. O günkü toplantıya katılan herkes. Bu konuyla alakalı Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı Ali Koç'un da değerli bir görüşmeleri oldu ve yabancı hakemlerin de Premier Lig ayarındaki kaliteli hakemler olacağı konusunda bir zaten bir şey var, tebliğ var. Ondan dolayı çok problem olacağını düşünmüyorum ama ligimizin düzelmesi için eğer ki yabancı hakemse bizim ihtiyacımız olan yabancı hakemlere ihtiyacımız var demektir. Çünkü sonki maç sadece bizim maçlarımızda değil. Birçok izlediğim maçlarda yaşanan olaylara baktığınız zaman artık e, hakem hatalarını göz ardı edebiliriz. Hakem hatalarını, gri pozisyonları tartışabiliriz. Kişilere göre veya da üstadlara göre yorum farklanabilir ama göz göre göre artık bazı e, Maçlarda ve bazı yani müsabakalarda göz göre göre artık gerçekten de e, nasıl bir lobiyse, nasıl güçlü bir lobiyse bu kadar cesur adamlar bu kadar aleni göstere göstere puan alıp oradan oraya verebiliyorlar. Yani bunun içinde ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor artık. Ya şimdi Fenerbahçe'nin kongresi tamamen kendi camialarını ilgilendiren bir camia. Bizi sadece iki Nisan'daki kongrelerinden sonra alacakları kararlarla alakalı, önümüzdeki fikstürün nasıl olacağıyla alakalı bir fikir beyan etmek amacıyla takip ediyor. Yoksa Fenerbahçe'nin camiasının kendi ailenin kendi kararları, bizi neticede alacakları kararlara sadece saygı duymak düşüyor ve ilgilendirmiyor diyelim bu konuda. Bizim kendi derdimiz, yani bütün amacımız, çalışmamız Antalyaspor. Ya yeterliliğinden ziyade şuna bakmak lazım. Durup durup da maç günü saat üçte Adana Demirspor'la maçı var ve saat üçte açıklama, cezalar açıklanıyorsa burada bir şey var demektir, yanlışlık var demektir. Yani bütün herkes programını yaptı, planını yaptı. Ya hemen haftasında ve zamanında açıklamasını yaparsınız ya da o müsabaka geçtikten sonra yaparsınız. Neden? Yani üç saat üçte yapıyorsunuz, yani dört saat ön maçtan dört saat önce bir açıklama yapıyorsunuz. Cezalar çok doğru bir şey değil yani. Evet. Ya bu konuda bütün taraftar gruplarının, bütün takım grupları taraftarlarının sağduyulu olması gerekiyor. Orada yapılacak münferitten bir eylemin daha sonra kulüplerine çok ağır yaptırımları ve cezaları oluyor. Bu konuda zaten ilk önce herkes bir kere dikkatli olmalı. Bütün taraftar grupları, her camianın kendi taraftar grubuna bunu buradan yani söylemek lazım. Herkes taraftar grubuna da bunu açıklasın. Çünkü münferiden yapılan tek bir kişilik eylem bile kulübe çok ciddi zararlar verebiliyor. Şimdi oradaki yaptırımların çokluğundan ziyade bu yaptırımların neden yaptırıldığı, neden yaptırılmadığı zamanında, gününde ve öncesinde onlara bakmak lazım. E, cezaların e, bana göre iki tarafında daha ağır cezalar alabilirdi. Alması da gerekirdi. Eğer ki bu bir sonuç veya da şey getirecekse, daha sonrasındaki müsabakalar için bir nasıl söyleyeyim, örnek teşkil edecekse. Ama maalesef biz ne yaparsak yapalım Türk milleti olarak zaten bir şeyimiz vardır. Yani cezalar bizi yıldırmaz yani. Biz öyle cezalarla yılacak bir millet değiliz yani. Yani öyle konuşuluyor. Galatasaray Kulübü de biz normalde bizim için kim olduğu kulüp fark etmez. Biz kendi kadromuzda, en iyi kadromuzda çıkacağız diyor. Sonucu onu bilmiyorum yani. Son en son durum nerede, nereye geldi? Onu ben de merak ediyorum ne olacağını. Yani şu anda bu konuyla alakalı herhangi bir yani olumsuz bir açıklamamız yok. Olumsuz bir görüşümüz de yok. Bu konu Rize Spor maçından, Rize Spor maçından sonraki en gündemlerimiz, en önemli gündem maddelerimizden bir tanesi. Hocamızla zaten görüşeceğiz. Hocamızın kardeşinin bir sağlık durumuyla alakalı bir sıkıntısı vardı. Ondan dolayı izin zamanında İstanbul'a gitti. Gelir gelmez konuşacağız, görüşeceğiz.